Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Elbette Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Duello gizli yılan diye bir şey gelmiş. Bu arada 5 aydır da Brawl Stars çekmiyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi gözüm kapalı seçeceğim. Hazır mısınız? Birinci savaşçı, ikinci savaşçı gözüm kapalı seçeceğim. Kapattım. Bastım. Doğru yere bastım değil mi? Heh, karakterlerdeyiz. Şimdi Poco'yu seçtim. Birinci karakter olarak kötü seçtim. Ah be Colette. Son üçüncü karakter. Arkadaşlar eğer Edgar çıkmazsa ben oynayamam bu oyunu. Sesini duydum, boş ver. Boş ver. Baktım artık. Dur bir daha yapalım. Şu en başa git. Bo. Evet, başlıyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Abone olup like atmayı başlayın. İlk karakter maalesef Poco. Karşımızda Spike var. Alamayız tabii ki yani. Şimdi Spike diyor karşımızda. Tabii Colette'le alırız belki. Oh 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 oh. Öldür onu. Helal be Colette. Helal olsun. Uy, en sonunda Frank var. Frankenstein. Oh, oh, hayır hayır. Al onu al onu. Helal Colette be. Helal Colette. Frankenstein'ı da alamazsın yani artık. O yüzden biraz uzaktan şöyle sıkalım. Al geliyor, vallahi geliyor. Hayır. Sen kimsin? İşte bu arkadaşlar. Boğaya gerek kalmadı, boğaya. Zafer diyoruz. Gözüm kapalı karakterlerle Colette'i seçtik ve helal olsun. Şimdi bir daha bunlarla giriyoruz tabii ki. Bir daha bunlarla giriyoruz ki ilk seçtiğimizde aynı yani. Oo, yine karşımızda Crow. Poco, bunu alır mısın? Alırsın herhalde. Oh, oh, çıktı çıktı çıktı, vallahi çıktı. Öldür şunu, öldür. Hayır be. Hayır be. Colette alır ama. Alırsın değil mi Colette? Hayır. Ana her şey boğuya kaldı ya lan. Ben buraya attım. Gelirse ölür artık.
Hı hı. İşte böyle alırlar adamı. İşte beyin bu beyin. Colt var karşımızda. Colt alabilir miyim? Alırım herhalde. Hadi lan alacağız onu. Hadi be. Alacağız onu, alacağız. İşte böyle be. Bo'nun gücü. El Primo is here. Üstüme atlarsa sorun var bu arada. Helal lan, alırsın sen bu. Ölecek, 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 ölecek. Ve yine her şeyi bir tane karakterle yapıyoruz arkadaşlar. Bo'yla. Bo 3 kupa almış. Güzel. Helal be Bo. Helal olsun.
Ben evde de şurada şöyle Poco aldım.
Evet, bir daha giriyoruz arkadaşlar.
Yani
Evet, bir daha giriyoruz. Gözümüz kapalı seçtiğimiz karakterlerle. Edgar var. Karşıda Edgar var. Edgar'ı kim alacak? Arkadaşlar bu turu kaybedebiliriz bu arada. Ay geliyor, vallahi geliyor. Vur şunu. Ulan kötü yerde kullandım. Gel lan. Hayır gelme la, gelme gelme gelme. Ya yürek yemiş aslanlar. İşte bu arkadaşlar. İşte bu böyle. Böyle alırlar adamı. <laughs> Şansı oldu biraz ama. Artık ne yapalım yani. Daha başlamamış herif ya. Aa, o ultiyi bekliyor, o ultiyi bekliyor o. Al onu. Al onu, işte bu be. Poco'yla mı yapacağız lan acaba? Arkadaşlar Emzi de Poco'yla alırsak ne oluyor? Yani bir tane karakteri almamız yetiyor o zaman. Ya Poco alır bunu ya. Dibinde durduğu sürece alır Poco. Hatta biraz oynayalım. Hoppa. <laughs> Ay arkadaşlar çok iyiydi ama ya. Arkadaşlar oyun attı maalesef ki. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Akın Batı kanalıyla kalın.